Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size elektrik alan çizgilerini anlatacağız. Bakın, elektrik alan konusunun sayısal kısmının bir kısmını birinci videoda anlatmıştık. Özellikle bu kısma iyi dikkat etmeniz lazım. Çünkü yorum soruları bu alandan gelecek. Ve Ö S Y M de son zamanlarda ne yapıyor arkadaşlar? Paso yorum soruyor. Artık işlemi sevmez oldu. Adam yatıyor kalkıyor, öncüllü soru soruyor. Ve öğrenciler de öncüllü sorudan diyorlar ki hocam bir ile iki yapıyorum, üçüncü olsam mı olmasam derken eleniyoruz diyorlar. O yüzden de buraya dikkat etmemiz lazım. Mesela elektrik alan çizgileri deyince aklımıza ne gelecek? Birinci özelliğinden başlıyorum. Birinci özelliği bütün öğrenciler bilir. Nedir birinci özelliği? Bir cisim artı yüklü olsun diyor. Tamam, çizdim. Elektrik alan çizgileri nereye doğru olacak arkadaşlar? Her zaman artı yükten elektrik alan çizgileri dışarı doğru olur. Biz bu elektrik alan çizgileri normalde görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz arkadaşlar. Bu hayal çizilen çizgilerimizdir. Eksi yüklü cisme baktığımda ise arkadaşlar elektrik alan çizgileri bu sefer nereye doğru olacak? İçeri doğru olacak. Hocam iki tane artı yükü yan yana versek ne olur? Diyen bir arkadaş olsun içinizde. E ne olacak arkadaşlar? Bu maalesef burada eksi yok diye bu arttan çıkıp bu eksiye ne yapmayacak? Girmeyecek. Hemen elektrik alan çizgilerini çiziyorum. Birinci cismimde dışarı doğru çıktı. E, ikinci de artı yüklü olduğu için yine dışarı doğru çıkacak. Bakıyorum mesela birincide arkadaşlar kaç tane çizgi var? bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi var. İkincide kaç çizgi var? bir, iki, üç, dört. O zaman arkadaşlar mesela buna beş Q dersem buna ne demek zorundayım? dört Q demek zorundayım. Elektrik alan çizgisi yükle nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Mesela ikisi de eksi yüklü olsaydı ne olacaktı? Elektrik alan çizgileri bu sefer arkadaşlar eksi yüklü cisme girdiği için içeri doğru olacak elektrik alan çizgileri. Ama kesinlikle bir dakika. Arkadaşlar ikisi de yan yana diye birinden çıkacak birinden girecek olmayacak. Eksi ise her zaman elektrik alan çizgisi ne yapacak? Girecek. Mesela biri artı yüklü olsun, diğeri eksi yüklü olsun. En sevdiğimiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Elektrik alan çizgileri artıdan çıkacak, eksiye girecek. Artıdan çıkacak, eksiye girecek. Bu öğrencilerimizin rahatlıkla yaptığı bir kısımdır ve Ö S Y M de bununla ilgili soru geçmiş yıllarda sordu. Sadece çizgi yönlerini sordu.
Çizgi yönlerini çizerek arkadaşlar cisimlerin yükleri nedir dedi. Ve yük miktarlarını kıyaslattı. Yük miktarı yeniden tekrar ediyorum. Neyle doğru orantılıydı? Çizgi sayısıyla. Çizgi sayısı arttıkça o cismin yükünün ne olduğunu söylüyoruz. Arttığını söylüyoruz. Gelelim ikinci özelliğimize. Genellikle öğrencilerin ikinci özelliği arkadaşlar kaçırırlar. O yüzden buraya dikkat edelim. İkinci özelliğim ne? Elektrik alan çizgilerinin başlangıcı ve bitişi vardır. Bunu arkadaşlar sebebi şudur. Evrende artı yük sayısı ile eksi yük sayısı birbirlerine eşittir. O yüzden de artıdan çıkan bütün elektrik alan çizgileri ne yapacak? Eksi yükteki elektrik alan çizgisine girecek. O yüzden de başlangıç noktası nedir arkadaşlar? Elektrik alan çizgisinin artıdır. Bitiş noktası nedir elektrik alan çizgisinde? Eksidir. Unutmayalım, başlangıcı ve bitişi elektrik alan çizgisinin vardır diyoruz. Önemli bir özellik. Öncüllerden biri olabilir mesela. Geldik üçüncüye. Yine öğrencilerin kaçırdığı bir özelliktir. Elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine her noktada teğettir. Ne demek bu? Şimdi arkadaşlar şu maviyle çizdiğim benim elektrik alanım olsun. Şimdi K L M noktalarındaki elektrik alan çizgilerime baktığımda ne yapmışız arkadaşlar? Bakın elektrik alan vektörlerini hep teğet göstermişiz. Neymiş arkadaşlar? Her nokta teğet. Mesela ben şuraya ekstradan bir nokta koyayım. Ne yapacağım yine? Teğet çizeceğim. Her zaman ne olmak zorunda arkadaşlar? Teğet olmak zorunda diyoruz. Dördüncü maddemize geldiğimizde ise elektrik alan çizgileri birbirlerini kesmezler. Şimdi bakıyorum. İki tane artı Q yüklü cisim vermişim. Bir tane de eksi iki Q yüklü cisim vermişim. Artı Q yüklüden kaç tane çizgi çıkmış? İki tane. O zaman eksi iki Q yüklü cisme kaç tane çizgi girmeli? Dört tane. Bakıyoruz. Evet, dört tane girmiş. Evet, ikisinden de iki tane çıkmış. Bu çizim nasıl bir çizim o zaman? Doğru bir çizim. Ama yandaki çizime baktığımda evet artı Q yüklü cisimden iki tane çizgi çıkmış. Buradaki artı Q yüklü cisimden de iki tane çizgi çıkmış. Ama bakıyorum ki eksi Q yüklü cisme dört tane çizgi girmiş. Her şey yolunda gibi ama burada bir şey var. Ne yapmış arkadaşlar? Elektrik alan çizgiler birbirini kesmiş. O zaman bu yanlış bir çizimdir. Devam edelim. Geldik başka bir özelliğimize. Beşinci maddemize. Elektrik alan çizgileri başladıkları ve bittikleri yüzeye nedir arkadaşlar? Diktir. Her zaman arkadaşlar şöyle cismim var ya, yanda göstereyim. Dik olmak zorunda. Bakın mesela burada dik çizemedim, olmadı. Şöyle dik çizelim.
Ne olmak zorundaymış? Dik olmak zorundaymış. Çok önemli. Şimdi baktığımda örneklere bakıyorum. Bana elektrik alan çizgilerini vermişler. Hmm. Diyor ki cisimlerin yüklerinin cinslerini belirleyelim. Bakıyoruz. Elektrik alan çizgileri çıktığına göre bu nasıl yüklü? Artı yüklü. Burada arkadaşlar girdiğine göre nasıl yüklü? Eksi yüklü. Belirledim. Bu kadar. Bakalım çıkan sayısı da aynı, giren sayısı da aynı. O zaman bunların yük miktarları da aynı. Mesela şu cisme bakalım. Elektrik alan çizgileri ne yapmış? Çıkmış. O zaman bu cisim nasıl yüklü? Hop, artı yüklü. Veya iki tane cisim vermişler. Bakıyorum elektrik alan cisimleri e, çizgileri ne yapmış? Girmiş. O zaman hangi durumda giriyordu? Eksi yüklü cisme giriyordu. İki cismim de nasıl yüklü? Eksi yüklü. Bakın hiç kesmiş mi birbirlerini? Kesmemişler. Başka bir soru. Ö S Y M arkadaşlar. Bunun bir değişik versiyonunu öz, e, gerçek sınavda sordu. Şuraya da şöyle yapalım. D bir mesafesi diyelim. Şuraya D iki mesafesi diyelim. Diyor ki Ö S Y M'nin sorduğu soru şuydu. Cisimlerin işaretleri nedir diye sordu birinci maddede. Bakıyorum. İkisinden de elektrik alan çizgileri çıkmış. O zaman bu cisimler nasıl yüklü? Artı yüklü. Bir. İkinci öncülüme bakıyorum. Cisimler artı yüklüdür. O zaman doğru. Ö S Y M'nin sorduğu başka bir şey de yük miktarlarını sordu arkadaşlar soruda. Cisimler artı yüklüdür ve X cisminin yükü Y cisminden fazladır dedi mesela. Bakıyorum. X cismi bu arkadaşlar. Y cismi bu. Yazmayı unutmuşuz. X'e bakıyorum. Çizgi sayısına bakıyorum. Oldukça fazla. Y'ye bakıyorum garibanım. Çizgi sayısı az. Demek ki X'in yük miktarı Y'den fazladır. O zaman bu öncülüm de doğru. Birinci öncül de cepte o zaman. Ö S Y M başka bir soruda da arkadaşlar şuradaki uzaklıkları kıyaslattı. Peki arkadaşlar şimdi kural nedir? Şu çizgide hiç elektrik alan çizgisi var mı? Yok. Bir yerde elektrik alan çizgisi hiç geçmiyorsa orada elektrik alan nedir? Sıfır demektir. O zaman bu noktamın üzerinde elektrik alanının ne, elektrik alanının ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Dördüncü öncülüm de o zaman doğru mu? Çünkü A noktası bu nokta, bu çizginin üzerinde. Şimdi gelelim D bire. Arkadaşlar yükü fazlaysa yükü fazla olanın Elektrik alanı sıfır olan bölgeye ne olması lazım? Daha uzak olması lazım. Yani bir şuraya bakalım, bir şuraya bakalım. Varsayalım ki arkadaşlar şurası iki D kadar olsun. Sallıyorum, burası D kadar olsun. Elektrik alanın formülü neydi? E eşittir K çarpı Q bölü D kareydi. Uzaklığın karesiyle yükün nasıl olması lazım? Doğru orantılı olsun ki burası sıfır çıksın. O zaman burası D ise bunun yüküne Q diyeceğim. Burası iki D ise iki D'nin karesini alınca ne yaptı? dört Q. dört Q diyeceğim. Demek ki kesinlikle D birim D ikiden büyük olacak. Arkadaşlar çizgiye bakarak hocam bununki daha fazla. Niye dört Q dedik? dokuz Q desek olmaz mı? O zaman buraya dokuz Q dersek buraya da üç D deriz. Varsayım yaptım. Şimdi bakın iki farklı soruyu birleştirerek sordum. Ö S Y M sordu. Bir de son soru tarzımıza bakalım. Şu şekilde arkadaşlar bir iç içe küre verilmiş. Elektrik alan çizgileri şekildeki gibi. Diyor ki öncüllerden hangileri doğrudur diyor. X'e bakıyorum. Elektrik alan çizgisi ne yapmış? X'te çıkmış. O zaman X nasıl yüklü? Artı yüklü. Y'ye bakıyorum. Elektrik alan çizgileri ne yapmış? Y cismine girmiş. O zaman Y cisminin nasıl olması lazım? Eksi yüklü olması lazım. Birinci öncülüme bakıyorum. X artı yüklüdür. Y eksi yüklüdür. Doğru. İkinciye bakalım arkadaşlar. Diyor ki eğer X'in yük miktarına Q dersem Y'nin yük miktarına eksi iki Q derim. Doğru mu acaba bakalım. X'ten kaç çizgi çıkmış? bir, iki, üç, dört. O zaman Q dediği dört çizgiye tekabül ediyor yaklaşık olarak. Şimdi Y'ye kaç çizgi girmiş arkadaşlar? Öğrenciler genellikle şurayı sayar sadece. bir, iki, üç, dört der ve X'in yük miktarını Y'nin yük miktarına eşittir der. Yanlış. Çünkü arkadaşlar evet burada dört tane çizgi girmiş dışarıda. Ama içeriden de çizgi girmiş. dört tane dışarıdan girmiş. dört tane de içeriden girmiş. Toplam Y'ye kaç çizgi girmiş? sekiz çizgi girmiş. Eğer ben X'e Q dediysem buna ne demek zorundayım? sekiz çizgi girdiği için iki Q diyeceğim. İşaretini de baz alırsak ne olacak arkadaşlar? İkinci öncülde doğru olacak diyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.